Sevda Köprüsü incedir Sırat Köprüsü'nden. Hiç yakmayacaksın ya gönlündeki ateşi sevgili, ya Allah deyip yürüyeceksin geçip her şeyden. Ya korkup kaçacak, ya kucaklayacaksın ateşi.
Almayacaksın ya güllerin ahını sevgili, ya vuracaksın kendini dikenin güllerin. Kalmayacak ellerinde öksüz bir sevdanın izleri ve kulakların duymayacak çığlıklarını bülbüllerin.
Ah sevgili, yüreğimde yaktığın ateşle şimdi ben, bir yangının tam ortasında bir kıyametteyim. Sen olmuşken kalp atışlarım, her nefesim sen, yansa da ruhum, ben sevdanın ateşiyle titremekteyim.
Dağlamışken bir deli hasretle ben yüreğimi, gözlerimde öksüz bir sevdanın ağıtları var. Sen yoksun ya, gelmiyorsun ya sevgili. Mahzun kalmış şiirlerim gizli gizli ağlar.
Ellerini uzat da hasretle korkusuz bir sevgiye, yak yüreğini. Yak da yanmasın umutlar, susuz kalmasın menekşeler, dönsün maviye, gönüller yeşersin, seninle gelsin bahar.
Tutuşsun yürekler, tutuşsun aldırma sevgili. Seni sorar uçan kuş, saksıda karanfil seni sorar. Kaskatı kesilmiş boğazımda bir yumruk gibi, dua olmuş adın, muttasıl dudaklarım seni sayıklar.
Yitik sevdaların ozanıyım ben, bir yaramaz şair. Yakmışım gemileri, yelken açmışım saadete, boş vermişim gayrısına ne varsa hayata dair, demir almışım, ya sana varırım ya kıyamete.
Işıksız kalmışım, bir köprünün başındayım. Uykuda bir akşam vakti, bir rüya aleminde. Altımda azgın sular, bense başka havalardayım. Müjdeler olsun sevgili, sana varmaktayım.
La tahzen diyor yaradan sevgili, la tahzen. Umutlarını al eline, yoldaş et cesareti yanına. Sevgiyle yarattıysa Rabbu alemi madem, ne Mecnun olmak yakışır bana, ne Leyla sana.
Düşmesin güzel yüreğine sakın bir hüzün. Sakın sitemle dolmasın ahu gözlerin. Bir bayram sabahı, bir heyecanla büsbütün, çocukça bir sevinçle gülsün hep yüzün.
Ilık bir meltem eser ya bir akşam vakti, bir neşe dolar insanın gönlüne sebepsiz. Bir sevinci muştular ya insana ilahi, sen de bana muştulandın hiç habersiz.
Zambaklar, zambaklar, en ıssız yerlerde açarmış sevgili. En olmadık anda yetişirmiş Hızır kula. Önce canana düşermiş sevda dedikleri ve sonra can pervane olurmuş bir muma. Muhammed Murat Gözübüyük. Diyemedim.